Elmadağ'da dostum var, atıyorsun havanı. Göl başında tarlan var, sürüyorsun sefanı. Yaşlanınca göreceğim yavrum ben seni. Bulabilecek mi böyle balı reçeli? Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kış kış cinler kış kış, yallah cinler yallah, dağlara taşlara. Geçenlerde gördüm seni, yine bir hoştun. Ne içtiysen koçum öyle, bir milyon sarhoştun. Dostlar çağırmışlar seni bir gün aleme. Erkenden cort olmuşsun koçum, kaçmışsın eve. Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Böyle yürümez koçum, kendine çeki düzen ver. Elin ağzı torba değil, herkes bir şey der.
Paran çoksa alem yap, dostlar muhabbet görsün. Paran yoksa eve git, çocuklar bir baba görsün. Kızlar dura dura iş olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Elhamdünün düzüyle, güzel kızlar sürüsüyle, her gece birisiyle nasip eyle ya Rabbi. Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var. Allah muhafaza, üfledin mi uçurur. Teşekkür ederim, sağ olun.
Pes! Maşallah! Pes yani. Şarkının sonunda.
Tam az önce buradaydınız ya, ikinizin arasında edecektim o duayı.
Aa.
<laughs> Tek nasip oldu.
Ne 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 diyor orada, söyle bir daha.
Elhamdülün düğüsüyle, güzel kızlar sürüsüyle, her gece birisiyle nasip eyle ya Rabbi.
Hı. Ayol evli barklı adamsın sen. Evli barklı adamsın.
Bekarların diline tercüman oldum, onların duası.
Ha, bak Tatiana'nın bakışları öyle bir baktı ki sana dövecekmiş gibi yani.
Benim e, bütün e, izleyicilerim, dinleyicilerim evli olduğumu, iki tane çocuğumun olduğumu, mütehassıs bir aile babası olduğumu biliyorlar zaten.
Allah bağışlasın. Allah güzel yazılar yazsın.
Amin.
Amin.
Tabii bu şarkıları da herkes, senin söylediğin şarkıları da herkes biliyor.
Amin.
Esprili bir şey olmuş, güzel bir şey olmuş ama bekarların diline tercüman oldum diyorsun.
Evet.
İşte evlilere sabır, bekarlara bir şey, öyle bir şey var.
Ne? Evlilere?
Bekar, <laughs> bekarlara sabır, evlilere bir daha diyorlar ama Anadolu'da öyle derler.
Öl.
Bekarlara sabır, şey, evlilere bir daha, yani ikinci.
Hadi canım.
Öyle.
Bu nasıl bir şey?
Ama biz şöyle diyoruz.
Ne diyor bu ya? Ne diyor?
<clears throat> Darısı bekarlar olsun inşallah diyoruz düğünlerde.
Bunun tersi mi acaba bu dediğinin? Yani evlilere sabır, bekarlara bir daha mı acaba?
Evli olmayınca bir daha olmaz ki.
E, evlilere nasıl bir daha oluyor evlenmiş bak.
Var ya bir tane, bir tane daha olsun diyor.
Nasıl oluyor bu ya?
Anlatayım. Beykoz'dan çıkıyorsun, köprüyü geçince ilk saat. Evlilere
Şimdi bak bunu seni tanımayan biri olsa. Siz tanıyor musunuz Aşkın Bey?
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Evet.
Ne düşündün? Bu adam kesin çapkınlık yapıyordur dedin mi? Çok eşlidir dedin mi? Bak dürüstçe aklından geçenleri lütfen söyle.
Ya ama bir sanatçı sonuçta yani. Sonuçta şarkı söylüyor. Söz.
sen dedin mi peki?
Ben dedim ki Allah Allah bu kadar iddialı bu kadar iddialı nasıl konuşabilir dedim ya.
Yani bu adam çapkındır, hovardadır filan dedim mi?
Çapkın mı acaba bu dedim yani.
Yok, dilinde çok söyleyen genelde çapkın olmaz zaten.
Ha.
Yok zaten şu anda ya- yanlış bir yere gitmesin diye nasıl toparlanacağım diye düşünüyor şu anda
Diline vurmuş derler öyle mi?
Yok, kesinlikle.
kendisi. Değil mi?
Yok.
Tamam.
Yani e, insanın gardını aldığında şöyle olur hani e, diğer sanatçı arkadaşlarımız gibi bir yerlerde flaşlanırız falan, inkar ederiz filan da deriz ki burada da biz hovardalık yapmıyoruz filan.
Çapkınlık konusuna gelelim.
Ben buradan Antalya'ya eşime, çocuklarıma selam söylüyorum. Onlar biliyorlar <laughs> babalarının, e, hocalarının nerede olduğunu. on yedi on sekiz gün oldu e, çocuklarımı görmedim daha.
Ay.
Bu arada daha bir hafta daha göremeyeceğiz. Televizyon programlarımız var.
Adı ne eşinin?
Nebahat.
Nebahat Hanım. Nebahat Hanım bağlansın bakalım, bir namı şöyle bir çekiştirelim. Tek taraflı dinlemeyelim yani. Değil mi? Aynen öyle. Peki çapkınlık e, yapmayanların diline mi vurur?
Tabii bir insan dilinde bir şey çok konuşuyorsa onu içinde yaşamıyordur zaten. Gerçekten bir duyguya, gerçekten bir değere sahipsek onu konuşmayız, onu yaşarız sadece.
Bilir kişi
Hmm.
Zaten e, Türk toplumundaki en büyük
konuşuyor Petek Hanım. Bilir kişi konuşuyor, dinlerseniz.
Evet, evet.
Türk toplumundaki en büyük problem her şey ağzımızda bizim. Ben adamım, ben işte seviyorum, ben iyilik bir meleğim. Bunu söyleyenler insanlardan korkun her zaman. Çünkü iyi insanlar söylemez, yaşarlar.
Hmm. Doğru.
Seven insan söylemez, gösterir. Tek problemimiz bu değil mi zaten?
Doğru.
Biz bunu yaparak zaten aldatmadık merkezi.
Doğru.
Ama ilk başta kendimizi aldatıyoruz. Genelde beni arayan insanlar diyor ki ya ben çok iyiyim, herkesi seviyorum ama insanlar bana kazık atıyor. İyilikle enayilik başka bir şey. İyilik hak edene yapılan bir şey. Ama sen herkese bir şey yapıyorsan bu tavize girer. Taviz verdiğin insan kıymet bilmez ama jest yaptığın insan seni adam yerine koyar. O yüzden insanlara jest yapın, taviz vermeyin.
Yani hep başıma bu geliyor kardeşim. Hep e, kaba tabir olacak ama hep kazık yiyorum ya.
Evet.
Hep bir, bir türlü e, işte e, dost diyemiyorum ki. Misal veriyorum.
Evet.
Bu kişiler...
Bu, bu kişilerde şöyle bir problem var. Ee, hep kazık yiyorum diyenler bir kere kazık yersin. İkinci defa yiyorsan gönüllüsündür.
Ha.
Bakın <clears throat> bir insan beni bir kere aldatabilir.
Gönüllü olan var mı aramızda?
Ben,
İyi niyetli sürekli.
ben, Şekil ha.
Sen mi? Şekil B'de.
Ben de, ben de.
Estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah.
<laughs> Şekil B, şekil C.
Hepimiz yapıyoruz bunu. O şeye inanmıyorum ben insanlarda. Samimi bulmuyorum bazen. Kendim için de konuşuyorum ben aynı şeyleri. Yani e, karı koca ilişkilerinde evlat, baba, siz çok iyi bilirsiniz. Baba ilişkilerinde herkes her şeyi yapmak istiyor. En doğrusunu, en iyisini. <clears throat> Ama ego devreye girdikten sonra insan çıkarına hizmet etmek istiyor bu sefer.
Hmm.
Ülkeyi, dünyayı batıran şey egodur. Senin güzelliğin, senin yaptığın iş bir başkasının çıkarına hizmet etmiyorsa insanlar...
Ne yapalım biliyor musunuz aşkım?
Lütfen.
E, sözünüzü balla kesiyorum. Telefon numaramızı verelim. E, ilişkisinde problemleri olanlar bağlansın ve canlı yayına cevap alalım. sıfır iki yüz on iki iki yüz seksen üç elli dört elli dört. Sizler de soru sorabilirsiniz. Eşlerinizle de ilgili, sevgililerinizle de ilgili. E, ailenizle, anneniz babanızla da ilgili olabilir bu. E, soruları beklerken hemen Namık'a dönelim. Sevgili Namık, e, Şahan Göğebakar'ın değil mi? E, programına e, katılmışsın ve bir tipleme mi yapmışsın?
iki bin dört falan da o herhalde. Çok eski.
Kaç sene oluyor?
iki bin dört, yedi sene oluyor.
Bir bakalım mı?
<clears throat> Dikkat Şahan çıkabilir, çıkabilir diye bir e, parodisi vardı Şahan'ın.
Gidelim iki bin dörde bir gidelim, bir izleyelim.
Orada oynamıştık beraber.
Bakalım.
Bakalım.
Haydi iki bin dörde gidiyoruz, bakalım nasıl oynamış.
Çünkü artık herkes kendi kulvarında belli kapıların, şeylerin, kuyuların su nedeniyle bir şey deniyor işte. E, suların başını tutmuş. Oradan bize hayır gelmiyor yani. O yüzden artık Ankara'ya taşınacağım. Ankaralı e, Nevriye olarak bir kaset çıkartacağım. Ve e, bu güzel adam benim hayatımı ilk gördüğümde hayatımı değiştiren adam, bu yanımda oturan adam beni kol kanat geriyor bana, yalan mı?
Doğru söylüyorsun.
Ayşegül Hanım, Nevriye bize geldi. Ee, çok güzel e, türküleri var. Şimdi Ankaralı Nevriye adında ona güzel bir kaset yapıyoruz. Yalnız bir Cengiz sıkıntısı var herhalde.
Ayşegül Hanım bak, adam sanat adamı ama Cengiz'le olan sıkıntımı bile biliyor. Yani bu Cengiz'i artık ben hayatımda istemiyorum. Ankara'ya da taşındım. Ankara'da Ankaralı Namık'la birebir e, nişan yaptık. Değil mi bu hafta sonu? E, yeni kaset çalışması mükemmel gidiyor. Zaten kendisi biliyor. Cengiz'i de beni bir daha aramasın. Artık ben Ankara'nın Nevriyesi olacağım. Yani Ankara'ya taşınacağım. Ankara'da yaşayacağım. Bu adam, bu beni Ankaralı Namık benim çok güzel. Arabada beş, evde on beş bizim. İlişki böyle. Al sana bomba. Teşekkürler. Evet Ayşegül Hanım, buradan Cengiz'e çok önemli bir laf etmek istiyorum. Kahrol düşman, al sana bomba. Kahrol düşman, al sana bomba. Beni kanser ettin. Neler yaşadın hayatımda artık Ankaralı Namık'la. Ankara'da, Ankara'nın bayırında ovasında gezerken böyle dara ding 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 dara ding ding şarkı söyleyeceğiz. Ee, yani Ayşegül Hanım bana Cengiz'i bağlayın bana.
Alo.
Lütfen bu telefonu Cengiz bağlansın.
Alo.
Ha bağlandı mı?
Ayşegül Hanım.
Alo Cengiz. Bak artık Ayşe yanımda Ankaralı Namık var, onunla beraber Ankara'dayım he.
Ayşegül Hanım.
Sakın beni gelip de Ankara'lardan almaya kalkma. Seni Ankara'da başına dar ederim. Yalan mı konuşuyorum?
Ayşegül Hanım.
Bak Cengiz, Ankara'ya sakın geleyim deme.
Efendim lan. Evet.
Ankara il sınırı yazdığı yerden geri dön. Yoksa Ankara'yı dar ederim seni.
Yok ya.
Tabela var il sınırı, oradan geri döneceğim.
Sana mı soracağım? Sana mı soracağım ben onu?
Nevriye artık sanatçı kişiliğiyle insanların karşısına çıkacak. Telefonla, mesajla falanla filanla sakın cartçurt yapayım
Evet.
Hep bana mesaj atıyor.
demeyecek. Değil mi?
Atacağım tabi lan, benim karım değil misin sen?
He, hep bana telefon atıyor.
Motivasyonunu bozuyor seni.
Benim motivasyonumu bozuyor.
Geçenki çekimlerde senin o yüzden canın sıkıldı.
Çok canım sıkıldı Ayşegül Hanım,
Cengiz,
Lan niye canın sıkıldı be?
ben kafayı kaldıramadım.
Cengiz bak yarın bant kaydı.
Bir dakika, kasete devam edeceğiz. Süper gidiyor. <laughs> Kısa bir ara vereceğiz. Kısa aranın ardından tekrar izlemeye devam edeceğiz. Buyurun.
İddia ediyoruz. Bu görüntüleri gözlerinizi kırpmadan izleyeceksiniz. Hürrem Sultan Meryem Uzerli'yi hiç böyle görmediniz.
Cheers.
Meryem Uzerli'nin Almanya'da rol aldığı ve şimdiye kadar hiç bilinmeyen eski filmlerinden görüntüleri Arım Balım Peteğim'de. Peki o günlerdeki Meryem Uzerli ile bugünlerde ekranlarda fırtınalar koparan Hürrem Sultan arasındaki en belirgin farklar neler? Az sonra. Sosyetik Dallas'ta son dakika gelişmesi. Uzun süredir ortalarda görünmeyen ünlü iş adamı Yurdal Sert, boşanma aşamasında olduğu modacı eşi Ivana Sert'le barışma kararını aldı.
Barışma umudu var o zaman.
Ve eşinin kendisini aldatıp aldatmadığını günlerdir araştıran Yurdal Sert hangi sonuca vardı?
Araştırmalarım onun aldat.
Az sonra.